Yeniden merhaba. Anlat Ayşegül'e tekrar hoş geldin. Seri bir şekilde video üretiyorum şu anda. Önümüz Ramazan. Ramazan'a gireceğim için birazcık daha sular geri çekilecek. Birazcık daha demleneceğim. Yapılacak çok fazla sorumluluk var yerine getirilecek. Ve videoları da şimdiden size hazırlıyorum ki siz de üzerlerine böyle güzelce eğilin istediğiniz zaman. Şimdi bu seferki konu artık geldiğimiz gibi insanın aslında hiçbir zaman yalnız olamayacağı ile ilgili. Bu da şu, hani yalnızlıktan <laughs> korkuyoruz ya, yalnızlık var diyoruz, yalnız hissettiğimiz için bu yollara çıkıyoruz. Ya annem baban seni anlamıyor, yalnız kalıyorsun. Ya ilişkin olmuyor, yalnız kalıyorsun. Ya fikir söylüyorsun, kimse seni dinlemiyor, yalnız kalıyorsun. Büyük kalabalıklara giriyorsun, kendini yabancı hissediyorsun, yalnız kalıyorsun. Dünyaya alışamıyorsun, uhreviyatı arıyorsun ama gidemiyorsun, yalnız kalıyorsun. Hayat sürekli olarak yalnız kaldığını zannetmekle ilgili bir yer. Oysa ki hakikati yalnızlığın imkansız oluşuyla ilgili. Çünkü bu konuda birazcık ilerlediğimizde, yalnızlığımızla flört ettiğimizde, hadi bakalım tamam ya, hadi gel nasıl bir duygusun bir bakalım dediğinizde yavaş yavaş kendini anlamaya başlıyorsun ve diyorsun ki ya ben yalnızlığımla beraber eğer kalmaya başlarsam o yalnızlığı kendimle doldurmaya başlıyorum. Doğal olarak benim aslında yalnız kalmama imkan kalmıyor. Ve ben yavaş yavaş bundan zevk almaya başlıyorum. Çünkü bunu buldukça, kendimle konuşmaya başladıkça, kendimi dinlemeye başladıkça orada alttan alta gerçekten de böyle farklı bir dünya bulmaya başlıyorum kendi içimde. Ve orada yalnız olamadığımı görmemle beraber bir de üretme başlıyor. O dünya içerisindeki yavaş yavaş kendimle ilerlemek, yavaş yavaş kendi his dünyamda geliştirmek kendimi gibi böyle belirli gelişim alanları ve kendini verdiğin yatırımdan dolayı da kendinden zevk alma halleri oluyor. Hani ben soğuk hissediyordum, yalnızdım. Ne oldu ona? Olmuyor işte. Bir noktadan sonra yalnız kalmak imkansız kalıyor. Bazen yalnızlık hissiyatı şöyle bir, hani sizde pişmez de başkasının evinde pişen koku, bazen yemek kokusu gelir ya burnunuza. Gelir ve geçer. Onun gibi bir hale bürünebiliyor yalnızlık. Bunun için hayatta asla yalnız olamayacağınızı anlamak için doğduğunuz andan öldüğünüz ana kadar yaşadığınız süreç içerisinde sizinle olan, her anınızda sizi gözlemleyen o varlıkla arkadaş olmanız lazım. Bu kadar. Çok da uzatmaya gerek yok aslında. Yine tadı kaçmasın. Tamam, anlatacağım biraz daha. Ama şöyle, yalnızlık konusu İnsanın kendisini dinlemediği için dışarıdaki milyarlarca insanın onu dinlemediğinin sadece keşfidir. Ama bu soğuk bir ateştir. Böyle yani yakar, evet. Ama buz yakısı denir ya, öyle bir şeydir yalnızlık duygusu. Böyle yara yapar, cılk yara yapar hatta daha kötüsü. Ve ısıtmaz. Yani insan içi ısınsın diye hayatta yaşarken buzla haşır neşir olduğunda <laughs> bunlar çok komik yerlere getiriyor. Yani mesela benim buz alerjim vardı. Hala var mı bilmiyorum. Ama buzda ellerim kaşınır ve yanardı. İşte bu bir nevi buz yakısıdır. Soğukla elleriniz yanmaya başlar mesela. İşte bu böyle bir şey. Yalnızlık o kadar buz gibi bir yerdir ki, o kadar nefes verdiğinde gördüğün buhar o kadar hoşuna gider ki o halde. Çünkü yaşadığını fark etmek için bir ufacık o şey kalmıştır. O iz kalmıştır. Ağzından çıkan buharın senin varlığının canı, hareketliliğinle ilgili bir örnek olması kadar derin yalnızlıklar olur. Yalnızlığın çeşitleri neredeyse sonsuzdur. Yani sonsuz diyebilirim aslında ama yine de kafanızda öyle kazınmasın diye çok onu söylemiyorum ama gerçekten bizlerin hayatta bin bir çeşit yalnızlığı yaşaması olası ve bu kadar yalnızlık türleri yaşadıktan sonra bir o kadar daha tür olduğunu anlamak da insanın gerçekten yalnızlığın sonunun olmadığının hissiyatına gelmesi demek. O zaman ne yapacaksın? Doğal olarak öncelikle insan çok acıdığı yerlerde çok dramatik ve çok keskin çözümler getirir. Mesela burada bu kadar yalnızlık yaşayabilen bir insanın kendi kendine arkadaş olmaya başlaması, kendi dünyasını yaratması aslında çocukların da yaptığı bir şey. Bir çocuğu çok yalnız bırakırsanız hayal aleminde hayali arkadaşlarıyla beraber aslında kendisi bir dünya inşa etmeye başlar. O yüzden çok yalnız bırakılmış çocukların hayal güçleri çok gelişir ve böylece gerçeklerden uzaklaşır ve gerçekler konusunda sorumluluk almaktansa daha çok hayal alemlerinde yaratıcı ama yaratıcı halleri, hayalleri gerçekleştiremeyen arada kalmışlık, ebedi çocukluk diye tarif ettiğimiz bu hayatta bir türlü büyüyemeyen haller olur. Çünkü o kadar yalnız kalmıştır ki, o kadar kendi hayal aleminde kendini avutur ki gerçeklere gelmek onlar için çok zordur. Çünkü gerçekler gerçekten tekrardan o buzlarla karşılaşmak anlamına gelir. Bu yüzden bir çocuğun eğer ki annesi tarafından, babası tarafından çok anlaşılmamış olduğu bir durum varsa, anne ve baba da kendilerinden kopuksa, Ki bu çoğumuzun anne babası böyle olabilir. Çünkü devir biraz da bunu teşvik eden bir devir. Daha çok maddeye gelinmesi gerektiği, savaşlardan çıkılmış, maddi destekler, güçler çok fazla ortada olmayan ailelerin çocukları, mübadeleler var, göçler var. İşte iş kurmakla ilgili yeni fırsatlar var. Bir o kadar da iflaslar var. İşte dediğim gibi zaten göç tek başına zaten bir sürü şeyi sarsıyor. Ondan sonra böyle bu kadarsına maddi konuda ve savaşlar geçirerek o yüzden sükunet kazanmış, sakinlik ve sabır kazanmış bir neslin maddeye önem vermesini anlıyoruz. Çünkü manevi bir dünyada aslında acılarla beraber bir dinginlik var. Şikayet etmeye gerek yok çünkü herkes aynı dönemden geçti. Oradaki travmalar açılamadı. Çünkü o devir o devir değildi. Travmalarla yüzleşmek için insanın zemininin sakin bir zemin olması gerekir. Sessiz bir yerde sessizliğin anlatmaya çalıştığı şeyi dinleyebilirsiniz. İnsan kendisini dinlemek istediği zaman depresyona girecekse travmatik bir ortamda, sıkıcı bir ortamda, zorlu bir ortamda depresyona giremez. Hep ertelenir. Hep ertelenir depresyonlar. O yüzden kronik stres yaşayanlar depresyonlarını yaşayamamıştır. Yaşayamadığı zaman da kendilerini yeniden şekillendirememiştir. Eskiyi tekrar eder hep. Bu şunu anlatıyor. Bir devir, bir göç yaşamış devir, savaş yaşamış devir, fiziki olan zemini hazırlamak istemiş. Bu zemini hazırladıktan sonra demiş ki oğullarına, kızlarına, bunun üzerine inşa et. Oğlum bak bunun üzerine iş yap. Kızım bak bunun üzerine aile yap. Bir şekilde yarat. İkisine de tabii ki de ufak da olsa aileye, erkeğe aile, kadına iş doneleri verilmiş. Ama doğal olarak o dönemki gidişatta daha fazla roller bölünmesi meselesi var. Çünkü anneden babadan da gördükleri bu. Bu nesilden gelen ara nesil, Y nesille beraber artık başlıyoruz. Zemin hazırlandı, üzerine inşalar edildi. Hala da eski travmalar çözülmediği için onlar da ailelerinden çözümlenmemiş travmaları aldılar. Ki bu daha zordur. Neden biz ebeveynlerdeki dönüşümlerde çok zorlanıyoruz? Bu devirki işte mesela 40-50'lerde doğmuşlar özellikle. Çünkü onlardan bir önceki nesillere bakıldığında onların travmaları o kadar sessiz ki, yani geçmişte yaşanan, belki onlar daha çok çocukken, daha doğmadan önce ya da ana karnındayken yaşanan travmalar o kadar dillendirilmemiş ki, o kadar şikayet edilen bir durum yok ki çocuk sadece enerjiden travmayı alıyor. O yüzden nereden geldiğini anlayamıyor. Doğal olarak kendisinin de yaşadığı şeyler var. Bu ikisi birleşiyor Şimdi kendi hayatında onun yaşadığı, onun hikayesince anlatılmış bir travma var. Yani gelip de sen ebeveynlerine aile dizilimi yaptırıp da bak atalarından bilmem ne meselesine girebilmen için bu kişinin önce kendi hikayesindeki travmasıyla yüzleşmiş olması gerekir. Şimdi o ebeveynler bu travmalarla yüzleşemediyse eğer hayat meselesinden, hayatta kalmak, o maddi dünyayı oluşturabilmek, bize de zemin sağlayabilmek aslında. Bunlar için uğraşırken duygusal travmalarına, duygusal eksiklerine, özgüven problemi mesela çoktur. O yüzden aşırı kontrolcü bir ebeveyn dünyası olabilir. Özdeğersizlik olabilir. Özdeki değeri keşfedememek olabilir. O yüzden toplumun gözünde, anne babanın gözünde değerli gözükmeye çalışır. İşte bu iyi çocuklar, iyi erkek çocukları, iyi kız çocukları takdir edilmeyi, onaylanmayı, davranılması gerektiği gibi davranmak, lazımlar, gerekler üzerine inşa edilmiştir. Ve bu inşa edilen nesilden gelen sonraki nesil, 70'lerde doğanlar, ardından 80'lerde doğanlar, sonrasında zaten yavaş yavaş artık Z kuşağına geçiyoruz. Ama bu iki ara nesil işte, yani 60, 70 ve 80'ler, özellikle 80'ler aslında ama 70'ler de dahil buna daha yoğun bir şekilde Y kuşağı olarak gördüğümüz nesil zemini gördü. Yaratılan maddi dünyasının bereketini de gördü. Az yendi belki, çok fazla bereket olmayabilir. Yani daha doğrusu çok fazla maddi bolluk olmayabilir. Ama yine de duygusal eksikliği çokça gördü. Çünkü bu devirde hayatta bizler için gerçekten bir dakika ya hani yurt dışındaki hayata bak, biz neden böyle yaşıyoruz? Aslında keşfedilecek ne kadar çok yer var. Millet göç etmiş, burada ev kurmuş. Sen başka yere gitmek istiyorsun artık. İşte bu çok önemlidir zaten. Her şey kaynağına geri döner meselesi de biraz bununla ilgili. Kısmet olursa bununla ilgili bir roman yazmayı bile düşünüyorum. Çünkü göç meselesi bir nevi zamanda yolculuktur aslında. Şimdi bunlar üzerinde ilerleyen bir nesil, Y nesil, köprü nesli. Bir şeyi bir şeyle birleştirmeye çalışıyor. O yüzden ayrılıklarla çalışır Y nesli. Hep ayrılıklar bakar, ayrılıklara girer, hep kopuk yaşar, anlaşılmaz, uzaylı gibidir, ayakları bir karış havadadır, indigo nesli diye anlatılmasının sebebi bu. Gördüğünüz gibi aslında sosyolojik de bir açıklaması var bunun. Böylece arada kalan nesil kronik olarak annesi ve babası tarafından anlaşılmaya inat ederse asla büyüyemiyor. Annesi ve babası tarafından anlaşılmayı reddederse bu sefer kendi kendine tasvir etmeye çalıştığı hayat tamamıyla zeminsiz oluyor ve tamamıyla uçuk, hayal odaklı oluyor. Bu ikisi arasında da köprü kurmak zorunda. Z nesli ve kendisinden önceki nesil çeşitli yerlerde farklı geçebilir. Baby boomers falan diye de geçiyor. Ama Y neslinden önceki nesille aslında bir köprü kuruyor. Seçimler nesli.
Y. O mu bu mu? O mu bu mu? Orası mı burası? Hayır işte. İkisini birleştireceksin. Y nesli bu demek. O yüzden bizlerin ikilikleri birleştirmesi gibi bir vazifesi varken gelip de yalnız olduğun yerde kendini kendinle birleştirmezsen hayatta bir şekilde birisiyle aşırı bağ kurup işte hayatımdaki bulacağım işi buldum, işte birlikte olacağım insanı buldum, işte sonunda sensin deyip ondan sonra işte sen değilmişsin, ne biçim iş bu, anlaşılmadım ya da bir ilişkiye girip o ilişkiyi tam bir temele oturtamamak, zemine oturtamamak, belirsiz ilişkiler yaşamak, belirsiz işler yapmak ve bunlardan dolayı da hayatta sürüklenmek ve bundan dolayı da yine sanki hayatı boyunca hiç ilişkisi olmamış, hiç işi olmamış gibi her şeyi resetlemek. Zemine oturmuyor ki. Sana veriyoruz ağaç, köklemiyorsun, elinde kuruyor, atıyorsun. Benim ormanım yok ki. Arkaya bir baksan orman olabilecek orada odun var bayağı bildiğin. Olabilirdi yani. Onların tohumlarını ekmen lazım tabii, orası ayrı. Şimdi o yüzden yalnızlık meselesi 10. Yani 10 numaralı bu videoda 1 ve 0 ilişkisi aslında. Bak eğer 1 olmak istiyorsan diyor, Elif olmak istiyorsan, kıyam etmek istiyorsan, ayağa kalkmak istiyorsan yani aydınlanmak istiyorsan, tek başına olmak istiyorsan, kısacası yalnız olmak istemiyorsan o zaman yanına sıfır koyacaksın. Her şeyde sıfırı bulacaksın. Hatta şöyle bile anlatabilirim bunu. O sıfırdan var olan bir olarak kendini yaşaman lazım. Onun gözünden hayatı deneyimlemek, onunla tatmak. Hatta bununla ilgili şöyle bir şey söylenir. Canınızın çekmediği, istemediğiniz, beğenmediğiniz şeyleri bile ucundan tadın. Çünkü sen kendin için tatmıyorsun onu. Hayatı deneyimlemeye gelen bir ruh var. Sana uzatılmış bir tabağı o yüzden reddetme. Ucundan minicik al. Minicik al aslında. Onu söylemeye çalışıyorum. Bunu sadece bir yemekle değil, gittiğiniz yerlerle de ilgili, yaptığınız işlerle de ilgili. Ucundan bir deneyin. Çok istemeseniz de bir takım işleri veya ilişkileri. Ucundan deneyin. Tanıyın, insan tanıyın. İlla isim verecek kadar, lokma lokma yiyecek kadar girmeye gerek yok hiçbir şeylere. Ama tadabilirsiniz. Peki dışarıda kendimize dair bir şey bulacak mıyız? Evet bulacağız. Ne zaman ki iç dünyandaki o'yu, yani sıfırı, her şeyi var eden ilahi sıfırı bulursan, nasıl bulursun? Yalnızlık bunun için ilaçtır. Yalnız olanlar, yani bir insanların kendi içinde asla yalnız olamayacağını anlayabilmesi için bir dönem yalnız kalması gerekir. Tefekkür yalnız yapılan bir iştir.
Tek başına olunması gerekir. Tek başınalık yalnızlık duvarından geçilmesi demektir. Yalnızlık buz gibi duvarlardan bir nevi bedenini incelte incelte duvar geçmek gibidir. O yüzden hakikaten tek başına olanlar duvar geçebilir. Böylece insanın kendi enerjisiyle onun enerjisini, yani ikisi birbirinden ayrı değil tabii ama kendi varlık benliğini, burada ben dediğin, isim verdiğin, bir işte mekan verdiğin bu varlık deneyimini bunu esasen var eden o ile birleştirebilmek gerekiyor. O yüzden her şeyi ona teslim etmek lazım. Bunun da en kolay yolu nedir? Dışarıda gördüğün, seni var ettiğini düşündüğün, işte seni bir şekilde arttırdığını düşündüğün de olabilir. Hayatında olup da sana hah işte bak bu benim istediğim şey, bunu istiyorum denilen şeylere bak ve gerçekten ona bakıp kendinde ne değer buluyorsun onu bir keşfet. Bulduğun değerleri onsuz nasıl işletebilirsin? Bunun için çabala. Hayatımıza giren her arttırıcı değer aslında bizim kendi içimizdeki değere biraz daha sıkı sarılmamız içindir. Yalnız kalırsın, kimse yok, kimse yok benimle dersin. Sonra kendinle kalmaya başlarsın. Kendinle kalmaya başladıktan sonra bundan zevk almaya başlarsın. Sonra hayat der ki, aa sen yalnız kalmayı becerdin. Yalnız kalmakla da geçtin, tek başına da öğrendin, kendinle berabersin. Hadi bakalım hayatına şu kişiyi getiriyorum. Onunla da yalnız kalabilecek misin? Hadi sana şöyle bir tutkulu bir iş veriyorum. Kendi kendine çalıştın ve içindeki zenginliği keşfediyorsun. O zaman öyle bir iş vereceğim ki böyle paralar kazanacaksın. Bakalım hala içerideki zenginliğe bakabilecek misin? Yani manevi olarak arttıkça maddi olarak artmamızın sebebi aslında manevi olarak daha da artmak için o maddiyatlardan vazgeçmek içindir. Vazgeçmeyi, ben bu işi istemiyorum, bana para vermeyin, İşte ben bu ilişkiyi istemiyorum, ben yalnız kalacağım falan da değildir. Mümkün değildir. Öyleyse o zaman havadan da vazgeç. Nefesten de vazgeç. O yüzden 10 demek 1 ve 0'ı bir araya katmak demek. 1 ile 10 arasında ne fark var? Yanına bir 0 geliyor. Diyorsun ki bir 9 daha artıyorum. Sadeleştiriyoruz yine 1. Şimdi bir rakama 9 eklediğiniz zaman yine toplamı sadeleştirildiği zaman o ilk rakam eder. 1 artı 9 10'dur. Sadeleştirdiğiniz zaman 1 eder.
İlk bir ile ikinci bir arasındaki fark bir 9 eklenmiştir. Yani 9 mertebe atmış ve yeniden sadeleşip burada 1 gözükür o kişi. Benim varlığım burada, iç varlığım 1'dir. Dışarıda boş gözükürüm. Dışarıda 0 gözükürüm. Hiç gözükürüm. Yani değersiz gözükürüm. O dünyadaki sıfırlar değersizlik, değeri bilinmeyen demek aslında. Ama ben kendime değer katıyorum. Kendimi kendime kattım. İçimdeki bire, yani içimdeki bilinç dışındaki korkularıma, içerideki yalnızlık duyguma bilinç kattığımda 1'e 1 katıyorum, 2 oluyorum. Daha sonra ona bir daha katıyorum. Biraz daha bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Gittikçe ona ben bir 9 kat katıyorum. En sonunda 10 oluyorum. 10 olduğum zaman sadeleşme oluyor. Buna idrak diyebiliriz. 1 ile başlıyorsun tohumla, üstüne arttırıyorsun, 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 arttırıyorsun. Aa diyorsun bak 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 oldum. Güzel. Oralarda büyüme olur. Oralarda fark edilme olur. Sonra bir tane daha eklenirsin. 9. eklenir ve orada 10 olursun. Hayatta 10 yoktur. Sadece 1'den 9'a kadar rakam vardır. Görünebilen dünya vardır. 10 olduğunda tekrardan sadeleştirirler seni. O kadar dışarıda çok fazla iş yapmazsın. Az iş yaparsın, daha çok kazanırsın. Çok fazla ilişkinle uğraşmazsın artık. Daha az uğraşır, daha verimli ilişkiler yaşarsın. Sadeleşirsin, yine bir olursun. Döner dolaşır, hep bir olacaksın. O yüzden kendini kendine katmaya başladıkça, başkalarını birer vesile olarak kullandığında artık yolun açıldı demek. Artık sen asla yalnız hissedemeyeceksin demek. Hatta şöyle diyeyim, hadi biraz metafizik de ucunu ekleyeyim, merak uyansın. İnsan kendisinde yalnız olamadığını anladığında çevredeki tanıdığı, bağ kurduğu insanların yanında olmasa bile onları hissetmeye, onları sezmeye, onları düşünmeye başlar. Düşüncelerini duymaya başlar. O kadarsına bir araya gelmeye başlarız. Metafizik bir beraberlik, birlik keşfedilir. Bu kadar. Yeterince uzattım. Dinlediğiniz için yeniden teşekkür ederim. İşte likelayın, takip edin, paylaşın. Bu şekilde büyüsün, bir yerlere gelsin. Bakalım nerelere gidecek, hep beraber göreceğiz.